Karşılaşmayı Cem Arayan, Çağrı Arısoy, Kemal Alper Çiftçioğlu yönetiyor. Faul atışını Erhan Kılıç kullanıyor Tarsusspor'da. Erhan karşıladılar bu topu. Şimdi uzaklaştırılan top. Muhammed Emin onun gönderdiği top yine döndü Camspor defansından. Yunus Yunus bir kez sağ tarafa doğru Metehan'ı düşündü. Metehan gitti şimdi. İçeri doğru çevirdi topu kaleci. Evet. Faul atışı verdi Şeref'in hareketine. Ege Aydın yerde. Hasan Can kullandı atışı. Sarp Ufuk. Şimdi Yunus. Yunus'tan Şeref, ondan Metehan. Tehlikeli gelişiyor Tarsusspor atağı. Metehan'ın ortası. Bir vuruş! Mükemmel çıkarttı Ege. Şeref voleyi vurdu ancak Ege iyi takip etti pozisyonu ve kornere çeldi. Yunus kullandı. Esen'le paslaştılar. Tekrar Yunus. Yunus gitti sağ taraftan. Tehlikeli bir şekilde girdi ceza alanına, vuruşu Ege. Kaleyi düşündü Yunus bu pozisyonda. Ege Aydın ayaklarıyla önledi pozisyonu. Vural Can kaleye doğru gidiyor top. Ümit aldı. Ümit şimdi kaleci atışını kullandı. Uzun bir atış. Murat Benli koşuyor ancak altın. Oraya girdi Murat. Gol attı Murat. Evet, orada altı numara Vural Can pasına araya giren Murat Benli çabukluğunu konuşturdu ve takımının golünü attı. Tarsusspor bu dakikada on yedinci dakikada bir sıfır öne geçti bu golle. Evet, orada büyük bir hata oluştu. Vural Can biraz daha dikkatli davranması lazımdı orada. Şimdi Hasan Can'dan Eser'e geldi top. Eser Emrah'tan pasına. Deniz girdi araya. Deniz'in gönderdiği top. Şimdi Özhan. Özhan'ın pası. Hasan Can. Özhan offside konumundaydı. Gitmedi top ona. Ümit, Ümit bir hata. yedi numaralı Berkant'tan döndü top. Murat Benli süper bir pas. Evet, sağ taraftan Sinan gidiyor. Sinan güçlü ancak yararlanamadı bu pozisyondan. Murat Benli süper bir pas. Evet, sağ taraftan Sinan gidiyor. Sinan güçlü ancak yararlanamadı bu pozisyondan.
Evet, Murat Benli bu dakikaya kadar Tarsusspor'da gerçekten e, özel bir performans gösteriyor bu genç oyuncu. Evet, transfer e, hakkı da var bildiğiniz gibi ikinci ve üçüncü lig takımlarına amatör takımlardan oyuncu alma hakkı verildi. Biz de Murat Benli'yi öneriyoruz. Ee, Emrah'ın pası. Burak yerde kaldı. Oyun sürdü. Sağ taraftan şimdi Yunus Kabak çıkıyor Tarsusspor'da. Yunus sol çapraza doğru gönderdi. Sinan güçlü geldi oradan. Sinan aradan bıraktı. Şimdi Erhan Kılınç. Erhan Murat'a bıraktı. Murat'ın şutu direkt. Direkten döndü Metehan tamamlamak istedi. Out oldu. Murat Benli işte yine sahneye çıktı Murat. Güzel bir plase bıraktı ancak top direkten döndü. Sertaç taç atışını kullanıyor. Muhammed Emin. Şimdi Özhan. Özhan içeri doğru sekti Sarp'tan. Araya giren oyuncu yedi numaralı Berkant. Evet, Cem Arayan e, bu pozisyonda penaltı olmadığını belirtti. Oyunu sürdürdü. Ege'nin kullandığı kaleci atışı. Şimdi Berkant'ın pası Hasan Can'a geldi. Hasan Can. Hasan Can'ın ortası güzel. Döndü top Özhan. Son anda Sarp müdahale etti. Bir müdahale daha çarptı yedi numaralı Berkant'a. Kaleci Ümit'te kaldı top. Evet. İlk yarının sonlarında Tarsusspor kalesi bir tehlike yaşadı böylelikle. Vuralcan, tehlike var. Metehan müdahale etti. Şimdi Burak gitti oraya. Burak. Burak iyi döndü. Mücadele yerde kaldı Burak. Çevirdi şimdi içeri doğru. Son anda Eser Emrah Dadak. Geldi kapattı orayı, taç oldu. Fazla böyle futbol oynamaya, düzgün futbol oynamaya müsait değil. Burak. Ali. Tekrar Burak. Erhan kaptı topu. Erhan. Erhan gitti rakiplerin üstüne doğru pası. Metan karşı karşıya. Metan vurdu, gol oldu. Metan takımının ikinci golünü attı. Çıkarken kaptırılan top pahalıya patladı Camspor'a. Erhan güzel götürdü. Metan bu kez offside'e takılmadı ve plase vuruşla takımı. Pası geçmedi Erhan'ın pası. Burak.
Mücadele sürüyor. Berkant çıktı aradan. Pası Burak. Şimdi sol tarafta Hasan Can. Hasan Can'ın pasına Berkant atak yaptı. Oradan on üç numaralı Ozan da geldi. Ozan. Ozan Berkant. Berkant şimdi cezalan dışında. Hasan Can çıkarttı bu topu Ümit. Hasan Can Nural'ın pası, pardon şutu, kaleci Ümit iyi çıkarttı bu topu. Özhan çevirdi, gol pozisyonda Ozan. Şimdi müdahale geldi. Eser. Metehan'ı atmak istedi. Araya girdi orada Ali. Yunus. Şimdi Metehan'a doğru. Metehan çevirdi. Şeref. Şeref. Rövaşata kaleci Ege Aydın'da kaldı. İyi düşündü Şeref. Hasan Can kademede. Sarp Ufuk'la oynadı. Sarp Ufuk. Yunus sağ tarafta. Yunus. Yunus'un pası Şeref. Şimdi Metehan. Oyun sürdü. Yunus'un önünde kaldı. Yunus çevirdi. Şeref aldı. Sağına çekti. Vurdu. Gol oldu. Rakibine de çarptı ve gol oldu. Şeref Ekşi, Tarsusspor kaptanı, üçüncü golünü attı takımın. Özgür Tekeli oyuna dahil oldu Tarsusspor'da. Şimdi içeri doğru yapılan orta. Murat Benli. Özgür girer girmez kaleyi düşünmedi. Asist yapmayı düşündü ancak rakibe gitti top. Hak'tan Erhan offside pozisyonundaydı. Girdi çıktı oldu. Kemal Alper Çiftçioğlu da bayrağı çekti. Eser. Hak'tandan da Muhammed Emin. Eser. Hak'tan ileri doğru gönderilen top Erhan atak yaptı. Erhan. Erhan şut pozisyonu bulamadı. Vurdurmadı. Özgür'ün pası Eser. Eser'in pasına Özgür atak yaptı. Özgür. Özgür şimdi sıyrıldı. Ortasını yaptı. Ozan Can. Hak'tan aldı şimdi topu. Hak'tan kaleye gönderdi. İsabetli olmadı. Karşılaşma tekrar hareketlendi. Hak'tan. Hak'tan'ın pası Murat Benli. Murat. Murat pası çok güzel. Erhan. Erhan çaprazda karşı karşıya. Erhan gecikti biraz. Out oldu. Erhan Kılınç. Ne yaptın Erhan? Şimdi atış kullanıldı. Tehlike oluştu.
Vuruş on üç numaralı Ozan Çürük'ten geldi ve takımının golünü attı. üç bire geldi maç. Orada uzaklaştırılamayan top Ozan Çürük üç bir yaptı skoru.
beş dakika var.
Bir hata, defansta kaptırılan top. Murat kaleci de çalımladı, attı golü. Evet. Uralcan'ın hatası. Uralcan topu kaptırınca dördüncü golde kaçınılmaz oldu. Murat Benli takımının dördüncü golü, kendisinin de ikinci golünü Camspor ağlarına bıraktı. Taç atışı. Murat Özgür. Murat yine aldı. Murat. Murat şimdi içe doğru gönderdi. Koray müdahalesi. Deniz uzaklaştırdı. Eser. Eser bugün iyi oyunlarından birini çıkarıyor. Vuruş out oldu. Şimdi Uralcan. Uralcan mücadele. Şimdi İsmetcan. İsmet. İsmet iyi döndü. İsmet plase az farkla out oldu. Çok iyi aldı. Sol ayağını da iyi kullandı ama out oldu pozisyon. Özgür. Özgür döndü. Pası İsmetcan. İsmetcan'dan estetik bir pas. Yunus gitti şimdi. Yunus vuruşu. Kalecinin müdahalesi var mı? Sanıyorum var. Evet, Ege. Ege topu kornere gönderdi. Köşe atışını İsmetcan paslaşarak kullandı. Yunus. Yunus şimdi soluna aldı. Pası İsmetcan. İsmetcan'dan iyi bir orta geldi. Pozisyon alınacak. Offside bayrağı kalktı Anıl için. Ümit'i gördü. Ümit şimdi eliyle başlattı. Murat Benli geliyor. Murat Benli süratle geldi. Murat Benli geçti rakibini ancak kaleci Ege. Şimdi Haktan'a geldi top. Haktan'dan bir aşırtma vuruş Ege. Ege Aydın güzel çıkarttı. Haktan da güzel düşünmüştü ancak bu pozisyon sonuç vermedi. Geriye orta Ege rahat aldı topu. Ege hemen eliyle başlattı. Yunus kapattı orayı. Kaleye doğru gidiyor top. Evet, son günlerin, son zamanların en ilginç golünü Yunus Kabak attı. Evet, kalede Ege yoktu tabii. Gelen topu olduğu gibi kaleye gönderdi ve Tarsusspor bu golle maçın uzatma dakikalarında beş birlik üstünlük sağlamış oldu. Berkant aldı topu gidiyor. Berkant'ın annesi ve kız kardeşi yanındalar şu an. <laughs> <laughs> Ancak takım fazla faaliyet gösteremedi bu maçta. Evet, Eser çıktı topla. Eser'in pası defansın arkasına Özgür gitti. Özgür, Özgür sağına aldı. Özgür şimdi soluna aldı. Ancak Murat'ı düşünse sanki daha iyi olacaktı. Evet, karşılaşmada son düdükle sona ermiş oldu. Mersin Süper Amatör Küme A grubu mücadelesinde Tarsusspor deplasmanda Camspor'u beş bir mağlup etti. İyi günler sevgili Tarsus Uğur Sport izleyenleri. Kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Ve de izlediğiniz videolara da beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize iyi günler, sevgiyle selamlıyorum.